Bilinçli sedasyon nedir? Sedasyon işlemi riskli midir? Bilinçli sedasyon, diş tedavisi uygulamalarını yaptırmayı olanak sağlayacak şekilde bazı ilaç ya da ilaçların santral sinir sistemini etki edecek şekilde uygulanması işlemidir. Sedasyon işleminde sözlü iletişim hekimle hasta arasında devam eder ancak hasta nefes alıp vermeye kendi devam etmektedir. Sedasyonun genel anesteziden farkı budur. Sedasyon işlemi riskli midir? Genellikle sedasyon işlemi yetişkin ya da çocuk hastalarda oldukça güvenli bir şekilde uygulanır. Fakat bazı durumlarda komplikasyonlar gelişebilir. Özellikle santral sinir sistemini etki edecek ilaçlar alerjik reaksiyonlar ortaya çıkartabilir ya da bu ilaçların uygulanması aşamasında anestezi aralığının iyi ayarlanamaması durumunda nefes alıp vermekte sıkıntı yaşanabilir ya da nefes alışveriş durabilir. Bu noktada sedasyon işleminin komplikasyonlarını ortadan kaldırabilecek şekilde gerekli medikal desteğin sağlanabileceği iyi merkezlerde yapılması oldukça önemlidir. Sedasyon işlemi için muayenehaneler uygun değildir. Dolayısıyla sedasyon işlemine uygun ortamda yapılması şeklinde sedasyon işlemi risk barındırmaz.